Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün sizlere dostlukla alakalı tiyatro hazırladık iyi eğlenceler.
E ne yaptın bugün Emir?
İyi işte geldik buluşacaktık bugün Enver'le.
Evet ya hava çok güzel. Ben de bugün sigaraya başladım ya.
Hı, tadı güzel mi?
Çok havalı bir şey, çok da güzel bir şey. Bir kereden bir şey olmaz ister misin?
Bakabilir miyim?
Beyler. Çok iyi ya.
Si, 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 sigaraya mı bakıyorsunuz siz burada?
Tabii oğlum ya havalıyız biz.
E- evet çok güzel tadı.
Beyler, be, beyler bence içmeyin.
Ya sana ne ya kes ya.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Sana ne ya?
Beyler, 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 si- beyler si- sigara yalnız öldürebilir sizi.
Allah Allah. Çok bilmiş.
Ne? Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya oğlum ben sana inanmam ya.
Abi bence bu adam doğru söylüyor.
Be, be- bence de.
Ha doğru mu söylüyor?
Gerçekten Google'da öyle yazıyor abi.
Evet bu arada.
Ee, tamam. Google amca doğru söylüyordur. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Emir ve Berat'ı acaba şey mi? Ar- Gerçek arkadaş mı yoksa dost mu ona bakacağız. Ee, Şimdi ise ilk önce Emir'i arıyoruz. Ve ben baba kılığına gireceğim. Alo.
Alo efendim abi kimsin sen?
Ben Mahmut Selim'in babasıyım.
Abi Mahmut Selim'i mi soracaksın?
Evet abim en son oraya gitmişti de.
Şey abi o e, otobüse binip gitmişti eve doğru gideceğim diyordu.
Ha tamam abim.
Ha abi tamam şey yani gideceğim diyordu en son eve gideceğim diyordu.
Ha, gelmedi de.
Tamam abi hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar Emir doğruyu söyledi. Şimdi ise sıra Berat'ta. İnşallah Berat da iyi olur. Ee, şimdi ise Berat'ı arayalım. Bir dakika. Berat'ı arıyoruz.
Alo.
Alo Berat.
Buyur abi.
Abim Mahmut Selim nerede?
Abi az önce bizim yanımızdaydı da yani otobüse binip markete gidecekti galiba.
Tamam abim.
Tamam abi e, yani e, otobüse bindi markete gitti yani. Ben böyle bize öyle söyledim.
Ee, daha gelmedi de. Daha gelmedi de.
Tamam abi az sonra gelirim.
Tamam abim.
A- Tamam abi iyi akşamlar.
Ki- kendine iyi bak abim.
Sen de abi.
Arkadaşlar maalesef ki videoları çekerken zorluk yaşadık ve sizlere kamera arkasının göstermek istiyoruz iyi eğlenceler.
Sen ver.
Ne, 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 ne yapayım, ne yapayım sen ne yapıyorsun?
Ben de öyle e, dolaşıyoruz işte. Günümüz güzel geçiyor.
Bu, bugün hava çok güzel ya.
Aynen. Ben de sigaraya başladım.
E, e, Ama e, yok ama e, sigara çok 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 fazla zarar değil. Ama ben Tamam hadi içeyim.
Bir şey olmaz al ya.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Sigara içiyoruz.
Buluşacaktık demiş.
Hı hı.
Evet sigara içmeye alıştırdım da onları.
Evet öyle demiştim.
Çok sağlıksız bir durum.
Yo.
Aa, çık git ya sen öyle.
Ya kanki gerçekten sigara insanı öldürebilir.
Aa gerçekten. Elma.
Vallahi abi sen ne yapıyorsun
Aa işte öyle gezdik güzel. Gel de biraz şöyle dolaşak.
Bence de aynen.
Ya ben bir içeyim ya.
<laughs> Sen sigara mı içiyorsun?
Evet lan ne sandın? Sen beta olduğun için içemezsin sigara.
Zaten.
Beyler hoş geldiniz.
Bak bulduk.
Sen oğlum sigara.
Ne yapıyorsunuz?
İyi sen nasılsın? Ya. Bu, bu, bu- bugün de hava çok güzel ya.
Aynen ya. Çok güzel. Hava çok güzel kokuyor. Güneş falan çok güzel.
Be, be, be- ben de çok beğendim bugün.
Sapsarı. Ben bir içeyim ya.
Si- sigara mı içiyorsun sen?
Evet sen de ister misin?
Yok ya ben almayayım.
Aa, hadi ya bir kereden bir şey olmaz.
Tamam hadi o zaman ya.
Beyler hoş geldiniz.
Bak bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
Sigara içiyoruz.
Kanki içmeyin ya. Sağ- Sağlığa çok zararlı.
Öyle mi?
Şey
Lan geri.